Demokrasi nedir? Demokrasi, halkın kendi kendini yönetme hakkına sahip olduğu bir yönetim biçimidir. Yunanca kökenli bu kavram, demos, halk ve kratos, yönetim kelimelerinden gelir ve halkın yönetimi anlamına gelir. Demokraside temel ilke, halkın doğrudan veya seçtiği temsilciler aracılığıyla yönetime katılmasıdır. Bu sistemin temel unsurları arasında serbest seçimler, hukukun üstünlüğü, insan haklarına saygı ve çoğulculuk yer alır. Demokratik bir toplumda bireyler düşünce ve ifade özgürlüğüne sahiptir ve farklı görüşlerin dile getirilmesi teşvik edilir. Ayrıca demokraside güçler ayrılığı ilkesi önem taşır. Yasama, yürütme ve yargı gibi temel devlet organlarının birbirinden bağımsız olması, iktidarın tek elde toplanmasını engeller. Demokrasi, çoğunluğun kararlarının esas alındığı ancak azınlık haklarının da korunduğu bir sistemdir. Bu sayede farklı düşüncelerin bir arada var olabileceği, adil ve dengeli bir yönetim ortamı sağlanır.